Evet arkadaşlar, Becos Show'a hoş geldiniz.
Evet.
Evet, şimdi oyun oynayacağız. Bizim oynayamadığımız ne oyunuydu?
Yanlış cevap verme.
Yanlış cevap verme oyunu. Önce yanlış cevap verme oyunu oynayacağız.
Ha.
Reklamlardan sonra devam ediyoruz. Evet. Yasaklanan <laughs>
Cheese. Cheese peynir demek miydi lan?
Cheers. Aynı şey kanka.
Cheers.
Şerefe işte.
Aynen. Yasaklanan <laughs> açık reklamı. Zaten senin içi açık mı kanka? Güzel. Oo, çok güzelmiş, serinledik. Kapıya buradan sponsorumuz olduğu için çok teşekkür <laughs> ediyoruz.
Ben niye bitirdim?
<laughs> Rabia'nın okulunu birazcık.
Anlat bakalım.
Beğenmedim.
Çok net oldu.
Üzgünüm.
Okulunu beğendim bence de yurdunu beğenmedim.
6 kişilik oda ne? Yeto yani.
Aynen okul güzel.
<laughs>
Yeto.
Yeter ama.
Artık yeto. İnşallah odada kaş bıyık almayı bilen biri vardır da. <laughs> Kuaföre para verip durmayız.
Bence Türkiye'de 6 kişiden biri.
Değil mi? En düşündüğüm şey o.
Türkiye'de 6 kişiden biri bıyık kaş almayı biliyordur.
Başkasını bilmiyorum.
KYK'larda oluyor öyle.
Evet. Para da alıyor.
Yazanlar. Kaş bıyık 5 lira 10 lira yazıyorlar mesela.
Kapıyı asıyorlar.
Asıyorlar koridora.
Hemen öğrenip bu işe girişmem lazım benim de. Üniversitede. Gerekli para.
Tabii. Bence de. Tek masrafın ip.
O da masraf mı anasını?
O da zaten.
Ağda götürmeyiver.
Bir çay alsan mis.
Keşke düzgün bir şey alsaymışım ya. Güzel de bu. Cips açacak türden bir şey değil. Kendi kendine içilir.
Bacım.
Yanlış cevap verme oyunu oynayacağız.
Yanlış cevap verme mi?
Yanlış cevap verecek.
O harfleri vermemek mi?
Yanlış cevap verme.
Yanlış soruyu.
Ben boyu bilmiyorum.
Soruyu yanlış cevap verecek.
Tamam.
<laughs>
Adın ne diyecek? Başka bir şey diyecek.
Nasılsın?
<laughs> Ya bu soruyu sormamalıydım.
<laughs> Mış mı diyecektin? Oğlum aklına geçen kelimeleri söyle işte yani.
Keşke bu aklı vermeseydi.
Meyve suyu.
<laughs> Anneniz nereli?
Ya cipsi.
Ya çok düşündün mü?
<laughs>
En sevdiğiniz film?
Ama mesela iyiyim dese.
Betül.
İyiyim dese bitti. Doğru cevap vermeyecek.
Niye belki yanlış cevap vermiş olayım.
Hayır öyle değil.
Hadi. Ben bugün hiç iyi değilim bir kere.
<laughs> Ama öyle değil oyun ya. Al.
Yalan söylediği kabul edilmiyor mu? Çok saçma bir cevap verecek.
Hadi.
Kaç yaşındasın?
Gözlük.
Bak gördüğün şeyleri söylemeyeceksin kardeşim. Düzgün cevap vereceksin bana.
Hadi sonraki cevabım burası.
Boyun kaç?
Çimen.
<laughs> Bu oyun böyle oynanmaz kardeşler.
Ne yapılacak sen anlat.
Burada olmayan bir şeylerden söyleyebilirsiniz. Oyunun kuralı bu. Adınız nedir?
Araba.
<laughs> Burada araba var.
Kaçıncı sınıfsın?
Artık geto. <laughs> Bana sor.
Zaten çok iyi oynadın, zirvede bırak.
Sormuyorum lan.
Bitti.
Sormuyorum.
Ağlayacak.
Yok.
Bence ilk şeyi oynamalıydık.
Evet.
Harf oyununu.
Doğru, o daha uzun sürüyor.
Bu bir kere saçma bak, her şeyi sıralayacak. Hiçbir anlamı yok.
Evet. Belki sonra terlik diyecektim.
Ne kadar da parlak bir fikir.
Evet.
Kaplumbağa demeyecek miydim?
Ay, Şimdi ben mi yapayım?
Ona daha sıra gelmedi.
Tamam, o zaman Betül'e şimdi şu harfli olanı yapalım.
Yap bakalım.
Şey yaz, say bakayım harfleri. Dur dur.
<laughs> Dur saymadım. A.
Dur.
Dur.
P.
Ben diyecektim abi.
Oraya kadar saydım. <laughs>
Poli'nin P'si mi?
T demedi mi?
P dedim.
Hmm.
Pelin'in P'si.
Hı. P ile.
Evet, her şeyi P'yle söyleyeceğim değil mi?
Merhaba.
<laughs>
Peki.
Nasılsınız?
Peki iyiyim.
<laughs> Adınız nedir?
Pelin.
Soyadınız? Pıttır.
<laughs>
<laughs> Allah hiçbir şey gelmiyor. Pelin?
<laughs> Pekmez.
Evet, Pelin Pekmez. Ay şey vardı.
Soyadınız nereden geliyor?
Peker Pekmez izlediniz mi onu? Yaşlı Cazibesi.
Yaşlı Cazip izledik. Evet, Yaşlı Cazip izleyin arkadaşlar. <laughs> Çok güzel.
Soyadım mı? Pekmez'den geliyor işte.
Neden?
Babam pekmezciydi ondan.
Tamam.
Oo eğlendim. Babam
<laughs>
Aa evet.
pekmezciydi dedi.
<laughs> Unuttum.
Pekmezciyiz biz.
Neyse devam et sen.
<laughs> Olsun.
Hiç fark etmiyor da.
Yemek yapmayı sever misin?
Pek sevmem.
Niye yapabiliyor? Sinirlendim, düşünmesi lazım birazcık. Neden sevmezsiniz peki?
Pek sıkıcı.
<laughs>
Hadi.
<laughs> Bir pek kelimesi var, her şey anlıyordu.
<laughs>
<laughs> Peki üçüncü kere kullanabilirsin. Sadece 3 kere kullanabilirsin.
Ya.
Ya.
Öyle kurallar kardeşim.
Tamam şimdi söyledin, şimdi başla.
Ne tür yemekler yaparsınız?
Pırasayı severim. Pırasa yaparım.
Güzel. Pırasayı kendiniz mi yapıyorsunuz?
Bekleyelim.
Bitti.
<laughs> It's over. Bence daha kolay bir kelime seçmeliyim.
Game over.
Hadi sen say.
Değil mi?
A'dan başla.
A.
Dur.
P.
Tamam. Başka başka.
Yine mi be?
A.
Dur.
C. Bu sefer yavaş saydım Allah Allah.
Oğlum çok yavaş saydın.
<laughs> Benim sayım.
<laughs> Tamam.
<laughs> İstediğim gibi sayarım.
<laughs> C.
Merhaba Rabia Hanım. <laughs>
<laughs>
C ile başlayan ne var ki ya?
Cano.
Can hoş geldin.
Canım benim. Merhaba diyecektin.
Canım benim merhaba. Hadi dedim.
Ben bunu
Adınız nedir?
Canan.
Soyadınız nedir?
Candan.
Canan Candan. İsminize dalga geçenler oluyor mu?
Çok olmuyor.
Tam CC olabilir diye mantıklı.
CC olsun. Çok olmuyor.
Evli misiniz?
Çok zor lan.
Canım istemediği için evlenmedim.
Daha önce nişanlandınız mı?
Çok.
Kaç defa terk edildiniz?
Nişanlananları bırakmış.
Çok ya, sayamadım. Baya çok.
Peki sebepleri neydi sizi terk etmekteki? Aldattılar mı sizi?
Canları sıkılmış. <laughs>
Özel zevkleriniz nelerdir?
Can alıcı bir soru sordum. Bunu nasıl cevaplayacağımı bilmiyorum.
Tebrik ederiz arkadaşı. Çok iyi ilerliyor.
Evet.
Kaç çocuğunuz var? Çok.
Çok.
Aa, C ile sayı mı yok?
<laughs>
Yok.
Cemil diyebilirsin ama doğru cevap olmaz yani.
Ne alaka?
İngilizce var mı?
Yemek yapmayı sever misiniz?
Çok severim.
Ne tür yemekler yaparsınız?
Aşçı çocuk.
Doğru.
Canımın istediği her... Yani canım ne çekerse onu yaparım.
<laughs> Evet, yaparsınız.
Hepsini yaparım yani.
Anladım. Boyunuz kaç?
Bak yine sayı.
Hadi bakalım.
Cidden uzun bir insan.
Çok uzun.
Evet, cidden ne ortalama ya. Ne uzunum ne kısayım.
Rabia Kapan'la yürüyoruz arkadaşlar. Bu kim? Beni tanıyamadım. Şey, ve alkışlar esnasında Betül içeri giriş yapacak.
Saçlarım çok havalı. Lütfen çek. Betül'ünkilere bak.
Betül'ünkileri salla.
Elemanı arıyorlarmış. Ben de çok deneyimliyim bir kere.
Deneyimli şey seni.
Ben de.
Konuşmak benden sorulur. Müşteriyle ilgilenmek falan.
Aynen.
Deneyimliyim çünkü.
<laughs> Havam yoksa bu. Arabayla geleceğim dedim ama. Şey çekim. Bence hepimiz bir içerik alıp şu fren şey böyle pipetlerle çekiyor, fotoğraf çekiyor arkadaşlar. Öyle bir şey çekmeliyiz. Değil mi? Değil mi Betül?
Yes.
Onu buzda çizerken de yapabiliriz aslında.
Evet ama olsun.
Buzda pipetleri büyük oluyor ya.
Aynen.
Hadi bakalım.
Nasıl geçti?
Oy, yorumunu alayım. Betül'ün saçını düştü ya.
Betül. Betül boyun kısaldı bir anda.
Ne var lan?
<laughs> Düştüm.
Ne var lan saçım?
Evet Betül. Yaz yorumlarını alalım Betül.
Ha, bu ne?
Nasıl? Mutlu muydun bu yaz?
Çok hızlıydı.
Evet.
Ama güzeldi.
Aynen.
Betül çarpılacağım ama çarp.
Betül yaklaş. Rabia sence nasıldı?
Ben mi?
He.
Ben bu yaz abi bin türlü işte çalıştığım için yorucuydu.
Benimle güzelleşti mi yazın?
Ne kadar mütevazisin.
Cidden ha.
Sen gelmesen ne yapacaktın acaba ben?
<laughs> Oğlum bütün yaz birlikteydik. Her hafta buluşuyoruz. Ne güzel işte.
Yüzme diye başladım.
Aynen. İyi ki gitmişiz o.
Ne yap?
Rabia ne yapıyorsun?
Dağıldı.
Kahve sokakta güzel gidiyorum daha.
Korkusu kimse gelmiyor.
Karpuz mu? Evet burası cidden. İleride burayı alacağım. Satın alınca iyi para veririm, korkma. Sahipleri üzülmez. Sonra burayı geliştireceğim. Sizi çalıştıracağım.
Şöyle. Ben de iyi bir şey diyor sanırım burayı.
İşte hazır. İşiniz de hazır. Oğlum işte birinize kafe vereceğim. Çalıştırırsınız kafeyi.
Çalıştıracak mıyız, çalışacak mıyız?
Kafe benim olacak ama siz çalıştıracaksınız. Kaçalım karşıya. Ne başka? Bulamazsan ne edecek? Bana kul köpek olursun sonra.
Aynen kardeşim.
Verdim.
<laughs> Ne demek? İstediğiniz kafeyi size veririm. Açık ama bütün kafeler benim olur zaten büyük ihtimal. Rabia hangisini istersin?
Ne yapayım?
Ben istiyorum onu.
<laughs>
Tamam dövüşmeyin.
Ne yapacağım kardeşim?
Oğlum ama bak bir şey değil mi?
Ya.
Size şey belli bir para da veririm.
Uğraşırsan feda olsun.
Size belli bir para da veririm. Kafeyi düzenleyebilirsiniz istediğiniz gibi yine.
Ha ne gelirsin var ya. Anlarım dekorasyondan.
Ha ben de para bok gibi zaten bende para. Dağıtırım yani size, bir şey olmaz, korkma.
Çalışın lan köpekler diyeceğim. Ezeceğim onları.
<laughs>
Vuracağım kırbacı.
Yapmalısın. Hayallerimiz. Saçım. Rabia her zaman gibi snap çekiyor.
Evet ama bu videoda görmediğiniz arkadaşlar görmüş oldum.
Aynen yeni yaptırdım. Fiyatlar uçtu ama ben YouTuber olduğum için uyguna yaptık.
Ay asansör mü?
Asansör varmış.
Ben güvenemem.
<laughs> Ölmeyiz bence. Ölürsek de çok dert etme be.
Kaçıncı kat?
Ölmem için dua edin dördüncü kat.
Euzbillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Taşırdı mı hepimizi?
<laughs> Bakalım korkacak mıyız?
Ay çok hızlı gidiyor.
Şuraya çek şuraya. Yükseliyor mu?
Merhaba arkadaşlar.
Nasıl ya?
Vardık galiba.
Evet.
Bizi çekmiyor şu anda. Aa! Burası mı?
Hayır hayır böyle.
<laughs> Başkasının <laughs> Salak ya. Evet Betül çok heyecanlandı arkadaşlar. Şimdi Havaların yeni evini göreceğiz.
Nasıl ya? Bunlar nasıl bir ev?
<laughs> Daha evi görmedik bir yere.
Hoş geldiniz evimize.
Evet, Havaların evine ilk adım atışım. Yeni evine. Attık geçtik.
Ay hoş geldiniz. Çok güzel. Perfect. Işık oluyor.
Oo hava, odalar mükemmel.
Şurası bizim odamız.
Havanın odasıymış burası arkadaşlar. İlerleyelim bakalım.
Üç kızın odası.
Burası kimin odası? Of çok güzelmiş. Bakın. Evet. Beğendim Havagil'in evini. Buradan balkona çıkılıyor galiba. Evet güzelmiş. Manzara da iyi.
Buradan böyle de girebiliyoruz. Burası mutfak olabilir. Burası salon. Burada balkon var. Ha, bak Betül ne kadar mutlu yeni ev görünce. <laughs> Evet, ilk girişte ne var? İlk girişte böyle bir girişimiz. Burası tuvalettir herhalde. İnşallah vardır. Kilitli bir tuvaletimiz var. Burası bir oda. Burada banyo var. Hoşdur. Burası da bir oda daha. Ev genel olarak ferah. <laughs> Renk falan. Yorumlarım bu şekilde. Çok bilir kişi olduğum için çok beğendim burayı. Evet. Balkonu falan da var evin. Bakın dolaplar var. Yeni beğendim. Benden iyi not aldı.